Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımız Oya Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Yoğun, dolu dolu iki gün geçirdik bayramda. Bugün üçüncü günü biraz daha sakin bir şekildeyiz. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara kavuşmayı nasip etsin inşallah cümlemize. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Ben de o sırada böyle sabah kahvaltısının üstüne çayımı içerken bir model çıkardım sizler için, tasarladım arkadaşlar. Çok güzel oldu, ben çok beğendim. Kürdan oyası, kürdanla yapacağız modelin üst kısmını. Şimdi modelimizi görelim. Böyle çok kibar, naif bir model oldu. Tabii ki bence bu benim fikrim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelimizi yapacağız şimdi hep birlikte arkadaşlar. Odaklayalım. Evet. Şimdi ipimizi tığ battısına sabitliyoruz. Vereceğim arayla başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Başına iki kez alıyorum. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, iki, iki çekiyorum. Bu şekildeyiz. Buraya üç kez beş adet zincir çekip kapatıyorum. beş zincir çektim. Buradan girdim, kapattım. Bu bir. beş zincir çektim, girdim, kapattım. iki. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. üç. üç kez beş zincir kapattım. Bu kalan kısmına sık iğne yapıp yuvaya aşağı tığ battıya iniyorum. iki. Şu şekilde göstereyim. üç. Şuradaki kalan zincirimize dört, beş, altı, yedinciyi tığ battıda sabitliyorum. Ara noktasını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben iki tane yapacağım. Şimdi sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şimdi bu çiçeğin zemini hazırlığına geçiyorum. Burada bu noktada bir adet zincir çekip örümcek yapıyorum yine. Başına bir alıyorum. Bir, iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra iki, sonra iki. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Başına bir alıp girdim. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki. Bu noktaya üç tane trabzan yaptık. Başına bir alıp yandaki yuvaya giriyorum. iki trabzan da buraya yapıyorum. Önce bir çekiyorum, sonra iki, sonra iki.
Yani toplamda beş trabzan olacak arkadaşlar. Şurada ben katını almışım, düzelttim tekrar. iki trabzan da yandaki tığ battı da yaptık. Toplamda üç, iki, beş tane trabzanımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. Buraya ilk trabzan tepesine girip dokuz adet zincirimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi yaprak yapıyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. Başına iki aldım, girdim, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, yuvaya girdim, ikişer, ikişer çektim. Başına yine üç kez alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. beş adet zincir çekiyorum. Son trabzandan girdim, kapattım ve burayı sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci yuva içerisinde sabitledim. Bir adet zincir çektim. Çok büyük olmayacak şekilde bir örümcek yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip örümceğimin şu şekilde tepesine batıp yedi adet zincirimi kapattım. Yine çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi yaptım. Bu şekildeyim. Bunu yuvaya girdik, kapattık. Burada bir dal oluşturmuş olduk arkadaşlar. Çiçeğimiz için yine katını aldım. Hemen düzeltelim. Yuvada kapattım. Şu şekilde bir dalımız var. Şimdi buraya da yaprak yapıyorum. üç zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. İkişer, ikişer çektim. Son kez başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. Buraya da altı tane sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş, altı. Yuvaya girdim. Yedinciyi sabitledim. Bir zincir çekip yine örümcek yapıyorum. Bu örümceği aşağıdan bir, iki tığ batısı atlayıp üçe kapatıyorum. Böylelikle çiçeğimizin zeminini de hazırlamış olduk. Şimdi vereceğim arayı gösteriyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum yine. Başını iki alıyorum. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. beş adet zincir çekiyorum. Girdim, kapattım. Bu çok özür dilerim. Söküldü. beş adet zincirimiz, girdim, kapattım. Bu bir. beş adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu iki. beş zincir çektim, girip kapattım. Bu da üç. Kalan kısmına sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bir zincir çekip yine örümcek yapıyorum. Başına iki alıyorum. bir, iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bu şekilde yine aynı işlemi yapacağım. Ben araya iki tane yaptım bu işlemi. Sizler kaç ara vermişseniz ilk aranızda o şekilde devam edeceksiniz. Aranızı verdikten sonra bu çiçeğin zeminini oluşturacaksınız arkadaşlar. Şimdi hep birlikte üst kısmına geçelim. Bordo tonunu kullanarak yapacağım çiçeğimi. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi buradan giriyorum yaprağın ucundaki o noktadan. Buraya beş kez beş zincir kapatacağım. İpimi girdim ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim yuvama, kapattım. Bu bir. beş zincir çektim, girdim yuvama, kapattım. Bu iki. beş zincir çektim, girip kapattım. üç. beş zincir çekip girip kapattım. dört. beş zincir çekip girip kapattım. beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şimdi bu ortadaki yuvamıza girip altı adet zincirimizi buraya sabitledik.
Şimdi dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Üçüncü. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. dört. Başına iki aldım, girdim. iki çektim, iki çektim, iki çek, söküldük yine. iki çektim, iki çektim, iki çektim. Toplamda beş adet trabzanımız oldu burada. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Dönüş yapıp buradan ilk trabzan şöyle arasını da kapatabilirsiniz. Tepesine de batabilirsiniz arkadaşlar. Ben ilk trabzanın arasına girip kapattım. Dönüş yaptım. altı adet zincirime bir sık iğnesiyle girdim. Bir de zincir çekip ilmeğimi uzattım. Burada kürdan kullandım, taktım. Bu bir. Toplamda yedi adet ilmek çıkarıyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde mutlaka iki adet zincir çekiyorsunuz ve takıyorsunuz. iki. Yuvaya gir, ipin ucunu al. bir, iki. Zincir çek ve kürdana tak. üç. Yuvaya gir, ipin ucunu al. bir, iki. Zincir çek ve kürdana takalım. dört. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve kürdana tak. beş, altı. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde bir, iki zincir çektim ve kürdana taktım. Bu da yedi. Bu şekildeyim. Şimdi yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum. Yuvaya girip başını almadan yeşil yuvamda kapatıp birinci dilimi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar dört adet zincir. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim. İkinci trabzan, başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü trabzan, başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim, dört. Başına iki alıp girdim, ikişer ikişer çektim, beş. beş trabzanımız oldu. altı adet zincir çekiyorum.
Dönüş yapıyorum. Buradan ilk trabzan arasından girip kapattım. Bir yuva oluşturdum tepesine. Tekrar dönüş yapıyorum düz yüzüne. Oluşturduğum o zinciri altı zincirle bir sık iğnesine girip bir de zincir çekip ilmeğimi taktım. Bu bir. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. iki. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. üç, dört, beş. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek ve tak. altı, yedi. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yuvaya girdim. Yeşil yuvama kapattım. Bakın şu an ikinci yaprağımızda yaptık. dört zincir çekip aynı işlemi üçüncü yaprağıma yapıp dönüyorum. Şu şekilde arkadaşlar son e, şeyi de yaptım. beş zincirle girdim. Son e, dilimimizi beş zincirle girdim. Yuvada kapattım. Şimdi altı adet zincir çektim. üç tane yaprağımızı yapmış olduk. Son yaprağımı da yaptım. Gördüğünüz gibi şu iki yaprakta ne yapmış isem şöyle göstereyim. Şu iki yaprakta ne yapmış isem aynı işlemi uygulayarak. Şimdi altı adet zincir çektim. Buradaki yaprağımın ucundaki o noktaya gelip sabitliyorum zincirimi. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip beş kez beş zincir kapatıyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kapattım. iki, beş adet zincir çektim, kapattım. üç, beş adet zincir çektim, kapattım. dört, beş adet zincir çektim, kapattım. beş. Bir de zincir çekip burada ipimizi kırdık. Şu şekilde. Şimdi burada Kürdanımızı çıkarıyoruz. Şöyle elimizle bastıralım ilmeklere. Diplerine bastırdık. Şu an bu şekildeyiz. Gördüğünüz gibi şöyle bastırınca hem yönleri dönmez ilmeklerin hem de düzgün bir şekilde açılır arkadaşlar. Ama derseniz ki biraz daha şey olsun. Burada tığımızı şöyle girip biraz ilmekleri biraz daha açabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. İlmeğe girdik tığımızı. Evet. Şu şekilde. Bunlara da aynı işlem yapıyorum. İsterseniz tığ, isterseniz kürdanı. Hangisi kolayınıza gelirse şöyle ilmeklerin yönünü biraz düzeltmiş olursunuz. Ve burada bu şekilde ütüye basınca daha bozulmaz. Zaten dibinde iki adet zincir çektik sıkı bir şekilde ilmeklerin. Sorun olmaz arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Evet. Gördüğünüz gibi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.